Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Birlikte yapacağız modelimizi inşallah. Ee, ben model e, başlamadım, her zaman hazırlıyordum. Bu sefer hazırlamadım. Sizlerle birlikte çıkartacağız inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir renkte ipim var. Ve biraz şöyle zincir çektim. elli kadar zincir çekiyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimize devam ediyoruz. Ee, kroket, e, şal, bluz, yazlık e, modeller işliyorum arkadaşlar. Şöyle doladım. Pardon, dolamadan bir sıra başa kadar şöyle e, bluz modeli olacağı için böyle bayağı bir e, yazlık model, güzel bir model değerli takipçilerim. Bu başı e, bu sırayı şöyle başa kadar şöyle üstüne almadan başa kadar bu sırayı böyle gideceğiz inşallah. Değerli takipçilerim, iki sıra şöyle üstüne almadan şöyle trabzan işledim. Bu üçüncü sıramız. Tekrar bu sefer bakın şuradaki boşluğa batıyoruz. Şuradaki boşluğa şöyle batıyoruz. Bu başı da aynı bu şekilde başa kadar gidiyoruz. Bakın şöyle çok güzel bir model çıkıyor ortaya. Evet arkadaşlar, başa kadar şu şekil devam edeceğiz. Bakın böyle.
İki sıra üstüne almadan işlediğimiz trabzanı üzerine tekrar şöyle gördüğünüz gibi batarak şöyle görsel olarak da güzel bir model çıkıyor ortaya. Bakın, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle bakın. Şöyle devam ediyoruz. Az kaldı başa. Evet. Evet değerli takipçilerim. Şimdi çevirdim arkasını. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Ve şöyle bir V şekli yapıyoruz. Şöyle iki tane atlıyoruz. Bir V şekli.
bir, iki, iki tane atladık. V şekli şöyle bakın. iki zincir. İpinizin kalınlığına, inceliğine göre de aralardaki zinciri çekebilirsiniz. Şöyle iki tane atladık. Şöyle iki tane atladık. Üçüncüye battık. bir, iki. Bluz, süveter, yazlık model. bir, iki. Aynı yere battık ve iki tane atladık. Üçüncüye şöyle battık. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle yakından. Kroket, süveter, istediğinizi örebilirsiniz. İki tane atladık. İki zincir. Başa kadar böyle devam ediyoruz biz. Evet değerli takipçilerim. bir, iki, üç. Ben döndüm. Başladım tekrar. Bakın şöyle. Ve üç zincir çektim. bir, iki, bir, iki. Aynı yere bir, iki topladım, kapattım. Bakın şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Topladım, kapattım. Bakın. Devam ediyoruz.
bir, iki, üç doladım. Bakın şuradaki V şekline bir, iki, bir, iki, bir, iki topladım, kapattım. Bakın böyle. bir, iki, üç doladım. bir, iki, bir, iki, bir, iki topladım, kapattım. Bakın şöyle. Evet, devam ediyoruz. üç zincir. bir, iki, bir, bir, iki topladım, kapattım. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki topladım, kapattım. V şekli iki topladım, kapattım. üç zincir, bir, iki, üç. <coughs> Evet, çevirdim ve modelimiz bakın böyle. Şimdi tekrar bir, iki, üç üstüne almadan şöyle aynı ilk başta nasıl başlamıştık aynı şekilde modelimizin kurulumu bu kadar. Bununla birlikte ikinci kuruluma başladık. Aralara üçer tane, iki, üç, bir, iki, üç. Evet değerli. Evet arkadaşlar. Şöyle bir zincir, bir, iki, üç. Topladım, kapattım. bir, iki, üç zincir. Şöyle topladım. iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, bir, iki. Evet. Şöyle devam ediyoruz. üç zincir, iki, iki, topladım. bir, iki, üç. Şöyle iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şöyle bakın. Devam ediyoruz. Yazlık, şal, bluz modeli. Tabii siz istediğinizi örebilirsiniz. üç zincir. bir, iki, üç. Şurada V şekline atıyoruz. üç tane. iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç. Topladık. bir, iki, üç zincir. bir, iki, bir, iki. Topladık, kapattık. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Topladık, kapattık. bir, iki, Takıldı. iki üç zincir, bir iki bir iki, topladık, kapattık. bir iki üç. Evet, sona geldik. bir iki bir iki bir iki üç bir iki üç, son bir iki üç. Evet arkadaşlar, benim modelim çıktı. Harika bir model oldu. Şöyle gördüğünüz gibi bluz, şal, istediğinizi örebilirsiniz. Kenarlarında size kalmış ayarlaması. Ben sadece modeli anlattım ve şöyle harika modeli sizlere anlatmak istedim. Çok güzel bir model. Yelek olur, süveter olur, şal olur. Harika, istediğinizi örebilirsiniz değerli takipçilerim. Ben çok beğendim. Örmesi de keyifli. Evet. Ee, beğenmeyi unutmayın. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki böyle güzel modellerden haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.